Evet, bugün Five Nights at Freddy's üç eskiye dönüş, ar- dönüş arkadaşlar. İkinci gecedeyiz çünkü ben Mangle'ın oyununu yaptım. Balon Boy'un oyununu falan yaptım. Abi burası ne korkunç. Şaka yaptım, ben bu oyunu bitirdim.
Hey man, okay, I have some awesome news for you.
Yok galiba telefondan bitirdim.
First of all, we found some vintage audio training cassettes.
Bu arada birinci geceyi oynamadım çünkü cidden çok sıkıcıydı. Şimdi abi Springtrap abimize ses gönderelim. Aa, burada, burada Springtrap abimiz. Kamera biraz karıncalı. Bak.
Hello.
Hello. Galiba orada. Evet orada. Şimdi
Hi.
adamı böyle gezdireceğiz. Vantilatöre gitti ya. Hayır. Abi jumpscare yiyeceğiz galiba. Hadi hayırlısı. Zaten o kadar korkunç. Hayır. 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 Neredesin? Abi çok korkunç. Bir de oyunda oynayınca <gasps> o Springtrap abimiz. He. Ne haber Springtrap abimiz? Kral be. Ayrı ayrı abi. FNAF bu kadar zor mu? Ama ben telefonda daha kolay oynanıyor. Abi sesler geliyor. Bir de Freddy falan, Phantom Freddy falan var ya, o çok sıkıntı. Şuraya koy. Video error mı? Şaka mısın sen? Bir gece oynayacağım, bitireceğim çünkü yani her oyundan bir kere oynarız yani. Bak. Ama ben FNAF dört'te oynayamam. Üzgünüm arkadaşlar. Ah, Springtrap abimiz şurada. Dinleniyor. Springtrap agamız. Saat iki mi? Daha iki mi? Hayır. <gasps> Burada. Ya kapat şurayı, niye kapanmıyor? Abi çık oyundan, ben oyun oynamışım. <laughs> Arkadaşlar ben oyun oynamam aga. Aga oyun oynamam. Bir de videoyu videodayız ya. Tekrar gir. Load game diyeyim hadi. Sizin için oynuyorum bu oyunu.
O sırada Easter egg'lere bakalım arkadaşlar. Bak.
Hey man, okay, I have some awesome news for you.
Bakın arkadaşlar, ikinci gecedeyken şöyle
First of all, we found some vintage audio training cassettes. Dude, these are like
şöyle bir şifre yazarsanız, evet. Sadece V A S D ile hareket edebiliyorsunuz. Burada da Mangle'ın hikayesini anlıyoruz. Mangle çocuklar sürekli oyuncak gibi parçalıyor. Ve Mangle abimiz ya da ablamız bilmiyorum. Buna üzülüyor. Bu şeytan çocuk William Afton çocuk. <laughs> Neyse. Abi bu ben bu şarkıyı şeyde vardı bu. Help Wanted'da vardı bu. Help Wanted'da oynamıştık biliyorsunuz. Ultimate Custom'larda da oynadık. Ben aslında bu oyunları bitirdim galiba. FNAF'ı çok severim. Abi ben geçiş yapmadım orada ya. Sıkıntı bayağı. Gir. Oy! Oy! Burada hızlı olmamız gerek. Şurada eksi de sakın basmayın arkadaşlar. Şuradan pasta almanız gerekiyor. Sonra easter egg'leri de göstereceğim size. FNAF üçteki. U. U. Evet, oyunun korkunç yerine gidiyoruz arkadaşlar. Jumpscare yok, merak etmeyin. Ben bunu oynadım. Bak buradaki balon şeyi çok kötü. Hiç sevmem. Roblox'ta pro olabilirim ama FNAF'ta hayır. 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 Bugün bir video daha çekerim. Çünkü bu video biraz kısa olacak. Ne? Ne oldu? Demin ne oldu? Hadi. Normalde burada pasta çıkıyor. Ama ben pastayı aldığım için yani. Şimdi size balon boyun şeyini göstereceğim. Bir de arkadaşlar. Şurada. Abi kandırmışlar ya. Kaçıncı gecede yapıyorduk onu? Ha bir de balon boy easter egg'i. Arkadaşlar şuraya bas. Yes sir. Yes sir. Ora bu oyunu bitireceğim ben. Gaza geldim. Sizin için bitireceğim oyunu. Abi gene buradan gitmiyorsunuz. Exit'e giderseniz oyununuz gidiyor. Sakın Exit'e gitmeyin o yüzden. Uh! Sadece bir tane kaldı ya şimdi. Aa doğru. Aslında başka bir yere gitmemiz gerekiyor. Aşağı atlarım ben.
Hayır, düştüm zaten. Oraya pasta vermeniz gerekiyor. Onu da Mangle'ın oyunundan alıyorsunuz. Yani o parkurun sonunda aslında pasta oluyor. Ama eğer Mangle'ın oyunu bitirmediyseniz normal son bu. Balonu, balonu da alıyorsunuz. Ve bu mini game de bitiyor. Abi son bir Springtrap abimize bakacağım ben. Springtrap abimiz nerede? Hangi kam kende yani? Şurada mı? Bir dakika, burada mı? Şurada olması gerekmiyor mu? Çünkü orada oturuyor bazen. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.